Oğlum FETÖ'cüler, P K K'lılar, T H K P'liler. Bayram değil, seyran değil oğlum, iki üç gündür sosyal medyada nedir lan bu yaptığınız durmadan saldırılar? Oğlum bak sizi uyarıyorum. Amerika'daki hocanız mı kaşınıyor lan yoksa gene? Ya da İmralı'daki Apo mu kaşınıyor? Oğlum bir daha bana bir şey yazarsanız o Amerika'daki papaz hocanız var ya Fethullah Gülen. Onunla ilgili söyleyeceklerime inan kulaklarınız kaldırmaz. Ayrıyeten o İmralı'da yatan var ya, onunla ilgili o Abdullah Öcalan'a, o papaza öyle şeyler söyleyeceğim ki o zaman o kulaklarınız bunu kaldırmayacak. Ulan tedavi görüyoruz, yoldayız oğlum, size ne oldu? iki üç gündür sizi kim köpek gibi kudurttu? Paylaşım yapmadık, bir şey yapmadık. Derdiniz ne oğlum, niye kudurdunuz? Hocanız kaşınıyorsa söyleyin kaşıyayım. Apo kaşınıyorsa söyleyin onu da kaşıyayım. Namussuzluk, namussuzluk yapmayın. Namussuzluk yapmayın. Adam olun diyeceğim ama oğlum size çok uzak lan o şerefsizler. Bana aleyhte yazı yazdırdığınız o uyuşturucu bağımlılarına yazıyı hangi kart pezevengin, hangi kart papazların yazdırdığını biliyorum. O zavallılarla değil ama onları o yazıları yazdıranlarla elbet bir gün bunun hesabı olacak. Ancak benim belirlediğim zamanda, benim belirlediğim şartlarda olacak.